Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu beni kim düşünüyor olacak. Bununla ilgili öncelikle bir destelerimi karıştıracağım. Sonrasında açılıma başlayacağım. Bakalım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Evet, buradaki insana baktığımızda özellikle aslında sizin beraberliğiniz içerisinde kendisini iyi hisseden ama bir şekilde daha sonrasında biraz çocuk gibi eline yüzüne bulaştıran birisinin sizi düşündüğünü söyleyebiliriz. Burada açıkçası bu kişi hayat içerisinde kaybetme alışkanlığı olan birisi. Belki bu açıdan bazı noktalarda hayatınızda sizin özgeçmişinize bazı benzerlikler kurarak bu insana daha sıcak, daha yakın, biraz da şefkat duygusuyla yaklaşmış olabilirsiniz. Dolayısıyla bu ilişkinin gidişatını biraz aslında siz tayin etmişsiniz ama sonrasında direksiyon biraz kontrolden çıkmış ve baktığımızda bu insanın da sanki biraz da böyle tecrübesizliği, biraz da Hani böyle eylemsizlik hali ve bir şey yapmaması, bir hiçlik durumunda belli bir süre, biraz da haddinden fazla bir süre kalması bu ilişkiyi açıkçası kendi kendine bitmeye sürüklemiş. Ve burada da şu dönem içerisinde de aslında sizi zaman zaman düşündüğünü söyleyebiliriz. Özellikle bu kişide böyle bir yengeç, akrep etkileri olabilir ya da koç aslan etkileri olabilir. Yükselen burcunda veya güneş burcunda bu kişi genel anlamda aslında stresli birisi, fakat bazı şeyleri deliliğe vurarak, böyle abartı espriye ya da kaile almayarak bir şekilde dediğim gibi halletmeye çalışıyor hayat içerisinde, öyle söyleyelim. Aslında bu kişiyle hem arkadaş, yani hem bir dostluk hem de bir sevgililik eş zamanlı yürüyormuş gibi çıkıyor. Hatta bazen sıfatınız zaman içerisinde hani böyle bir akışkan bir şekilde sevgili mi dost mu ikisi arasında kaymış olabilir. Ya da tam böyle ismi konamamış olabilir. Aradan geçen aslında azımsanmayacak süreye rağmen. Ama işte bir şekilde de bu kişi aslına bakacak olursak bu kaybetme alışkanlığından ötürü biraz da bu ilişkiyi de kaybetmiş olmuş neticede. Aslında yük gibi gördüğü bazı şeyler varmış bu ilişki içerisinde. Bunlar bazı şeylerin hani böyle kendisine biraz metazori yoluyla yaptırılmaya çalışılması gibi sizin tarafınızdan ona karşı bu şekilde hissetmiş. Bir takım konularda sanki küçümsendiğini düşünmüş. Bu onda biraz aşağılık kompleksi yaratmış. Bunlara karşı verdiği tepkiler tamamen hani böyle pire için yorgan yakmak şeklinde reaksiyonları olmuş. Bu şekilde de olunca bunun böyle çok da devam etmesi mümkün değilmiş. İsminde de bu kişinin K olabilir, R olabilir, E, A, bir de L olabilir. Bu harflerden en az iki tanesinin isminde veya soy isminde bulunduğu bir insan olarak gözüküyor. Zaman zaman şehir dışı bağlantıları olan birisi olabilir. Aileyle yıldızı doğru dürüst pek barışmamış ya da bozulmuş birisi olabilir aile ilişkileri sonrasında biraz daha tekil hareket etmek durumunda kalmış. Kopmuş bazı bağlar, öyle söyleyelim, biraz da kopartılmış. Dolayısıyla bu insan hani daha böyle daha tek başına hareket etmeye çalışıyor hayatının içerisinde. Böyle bir çok böyle anlık spontane kararlar veren ve sonrasında da pişman olan bir yapısı var aslında. Öyle söyleyelim. Hani sizi düşünen ve aslında güncel olarak da düşünen kişi şu anda bu kişi olarak gözüküyor. Aslında bu ilişki size belki çok besleyici bir ilişki olmamış olabilir ama öğretici bir ilişki. Aynı zamanda da Keyif veren zamanlarda gerçekten de geçirmiş olduğunuz bir ilişki. Kalıcı bir mutluluk verememiş olabilir bu ilişki ama belli dönemlerde gerçekten de keyifli ve değişik vakitler bu insan açıkçası size sunmuş. Bu da karakterinden ötürü. Karakteri çünkü biraz böyle renkli, rengarenk, belki fazla renkli de olabilir. Yani ne zaman ne yapacağı da çok bilinmiyor. Yani hangi gün hangi rengi seçeceği gibi, öyle söyleyelim. Tavırlarından bahsediyoruz tabii, bir teşbih yapıyorum. Buradaki süreç içerisinde tabii ki sessizlik devam ediyor, öyle söyleyelim. Neden? Çünkü şu anda ekstra bir şey, yani bir şey yaparsa şu anda ekstraya gireceğini, yüzsüzlük gibi algılanacağını, öyle söyleyelim. Hani bir yere bağlanmayacağını düşündüğünden ötürü açıkçası biraz da tembellik de var. İşine de geliyor. Böyle alışmış yani, hani belki zaman zaman hani böyle nadiren şey yapıyor. Ya kontrol ediyor ya sizi yokluyor ya da sessizce yokluyor ya da böyle bir mesaj atarak ya da bir böyle bir şey söyleyerek ortaya çıkıyor olabilir. Kel alaka bir şey olabilir veya sıradan gündelik bir şey olabilir. Bu noktada kendini bir şekilde hani bak ölmedim buradayım gibi bir hatırlatma çabası gibi de gözüküyor aynı zamanda. O sırada içinden böyle geçebiliyor. Öyle söyleyelim. Hani ilişkiniz için tabii ki kartların söylediği burada bir atılım yapılması gerektiği, iki tarafta böyle kendini hani böyle salarsa bir yere pek bağlanmayacağı, sadece açıkçası hani uzaktan böyle televizyondan birbirini izleyen hani iki tane, biri televizyonun içinde biri televizyonun dışında gibi hani iki kişi gibi olabilir ancak. Çünkü nihayetinde baktığımızda hani birleşebilmek için hani burada bütünleşme kartında hani bunun bir tamamlanması gerekiyor. Bütün ayaklarının aslında tamamlanması gerekiyor. Nedir bunlar mesela? Umut, hani umutsuzluğun umuda çevrilmesi, güvensizliğin yavaş da olsa güvene doğru dönüşmesi. En azından hani niyet üzerine devam edilebilir. Hani artık hani niyetlerin de bir şekilde daha berrak bir şekilde görülmesiyle alakalı olarak, çünkü önceden belirsizlikler de biraz fazlasıyla bu ilişkiyi zora sokmuş. Hani bir net olmayan şeyler, öyle söyleyelim. Aslına bakacak olursak genel anlamda hani yarıya gelene kadar zor bir ilişkimiz. Sonrasında daha kolaylaşmış ama bu sefer de hani böyle bir ilişki biraz hor kullanılmış gibi çıkıyor, öyle söyleyelim. Bu kişiyle ilgili bakacak olursak aslında genel anlamda mesela hayat içerisinde bazı böyle şanslı olduğu konular da var. Böyle biraz kedi gibi dört ayak üstüne de düşüyor. Bu böyle maddiyat anlamında olabilir, işte bir kalacak yer anlamında olabilir vesaire vesaire gibi. Yani böyle bir şekilde hallediyor. Bir göçebe gibi bir yapısı da var yani. Uyum da gösterebiliyor esasında. Hani bunlar da önemli şeyler.
Ancak şu var ki böyle kalıcı anlamda bir şeyi böyle tekrar edebilmek hani onun aslında çok böyle daha öncesinde alışkın olmadığı bir şey olduğu için hani sizinle olan ilişkisi de belki genelin normali veya ama onun anormali ya da onun farklısı gibi, öyle söyleyelim. Dolayısıyla bu süreç onun hani bir karar verme süreci de olabilir aynı zamanda. Hala da çok net bir şekilde kararsız olduğunu aslında söyleyebiliriz. Yani böyle şey gibi hani gayet son derece düşüncelerinin flu olduğunu ve aslına bakacak olursak hani şey yapmış yani hani bir kendini böyle bir askıya almış adeta. Hani bu tarafımı seçsem, bu tarafımı seçsem ama bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta hani bir kuş var ama o kuş da yani öyle hani işte seyrediyor yani. O da siz oluyorsunuz bu kart üzerinden. Dolayısıyla biraz şey, acaba diyor hani ormanın derinliklerine mi dalsam ama orada da ne olacağı da belli değil. Öyle söyleyeyim. Alışmadığı, tanımadığı her şey onun için aslında hep böyle bir risk unsuru. Yani böyle bunun için adapte hani olmak onun için kolay ama ilişki açısından zor, öyle söyleyelim. Yoksa bu insanla gayet böyle hani şey olunabilir, hani böyle işte kanka ya da böyle nasıl diyelim işte komşu, şu bu vesaire pek çok sıfatlı olabilir aslında. Ama bu insandan mesela biraz hani zor baba olur veya zor anne olur, hangi cinsiyet için dinliyorsanız artık. Ya da işte zor sevgili olur. Hani o, hani onun oturma süreci, hani renkli karakter ama şey değil yani hani böyle nasıl diyelim cevval değil aslında, öyle söyleyelim. Bazı şeyler ona böyle hani nasıl diyelim hani gözünde büyüyor, hani böyle zor geliyor, üşeniyor ve çekiniyor. Hani psikolojik anlamda da öyle söyleyebiliriz hani bunu. Dolayısıyla hani çizmiş olduğu portrede böyle daha özgüvenli bir tip olabilir. Ama bu psikolojik anlamda tam olarak böyle olduğu ya da bilinçaltında tam olarak, hani bilinçaltı kelimesini kullanalım. Hani tam olarak böyle olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Kartlar onu gösteriyor. Bir şekilde tabii ki şu anda hani aslında eli kolu bağlanmış gibi bir durum söz konusu çıkıyor. Aslında dişil tarafında ama dediğim gibi yani hani bu dişil hani kim için dinliyorsanız ama buradaki dişil karakter biraz daha böyle hani çok bir yapamayacak, hani şartların ona pek bir şey yaptırmadığı, biraz da pek de içimden gelmiyor dediği bir kafada buradaki dişil enerji, siz veya o. Dolayısıyla bu tarafa da baktığımızda hani bunun bir öncesindeki durumda da hani kişinin hamlesine göre mi ben bir şey yapsam diye öyle söyleyelim.
Hani biraz onu mu takip etsem gibi bir kararsızlık dönemi söz konusu. Ama bu insan aslında sizi kafasından çıkarmamış, onu da söyleyebiliriz. Yani öyle tutuyor. Hani belki bir gün lazım olur diye öyle söyleyelim. Çünkü neden? Bunun sebebi de şu ki o böyle hani birisinin hayatında öncelikli olmayı böyle özlemiş. Onu da söyleyebiliriz. Çünkü hani diğer kişilerle, hayatındaki diğer insanlarla birbirine aynı mesafede duruyor. O yüzden hani ona bir özellik atfedilmiş. Hani bu kısmı özellikle daha böyle arzuladığı için dediğim gibi her ihtimale karşı hani kalbinde tutuyor bir şekilde, bunu da söyleyebiliriz. Her ne kadar eylemsizlik devam etse de yani hani şu andaki durum bu şekilde çıkıyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.